Yakınlarda bir ses yok.
Emin misin karton kedi, hiç mi kimse yok?
Bakıyorum bakıyorum ama hiçbirini görmüyorum.
Bu işi sen yapamayacaksın karton kedi, çekil, ben gözetlerim orayı.
Görüneceksin baba, dikkat etsene. Oğlum bir sesini kes. Ana onların ne dediklerini duymaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, karton kedi oradan izliyor bizi. Suyun içine giy. Ana burada ne yapacağız la? Görmüyor musun? Burada kimse bizi bulamaz. İyi bakalım, burada biraz bekleyek. Ana bunların ne yapacağını anlamamız gerekiyor. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Kokularını almaya başladım. Evet, bu o iki zombinin kokusu. Baba karton kedi içeri gitti galiba. Bak camda görünmüyor. Evet oğlum, içeriye gitmiş olmalı. Şimdi tam zamanı onları trolleyebiliriz. Gel gel takip et. Ana önce kapılarını çalacağız oğlum. Ben basacağım, ben basacağım. Bas bakalım. Ana kimse yok mu la?
Bu ses de ne? Kim bu kapıyı çalıyor böyle?
Bu ses nedir ya? Kim taktı bu zili?
Eee kafam patlayacak.
Ana bunların kapı açacağı yok. Oğlum en iyisi sapanla bunların camlarına vurak. Alın ulan size. Çıkın da dışarı, erkek misiniz oğlum? O sesler de ne? Kim sapanla vuruyor? Aa! Ana üçü de burada valla. Baba ben seni bir vuracağım, ben de vurdum.
Gel ulan buraya.
Aa! Ana ben bunu buraya sıkıştıracağım şimdi, al bakayım sana.
Lan ben burada sıkıştım. Yardım edin imdat.
Baba çekilsene, bak bebek seni sıkıştırdık. Haklısın oğlum, yürü yürü kaç.
Ulan bir daha buraya gelirseniz araya. Aa, tükürürüm de size.
Evet tükürürsün. Anne nasıl da trolledik. Çok iyiydi baba, vallahi sıkıştırdık onu orada. Hila.
Sıkıştım burada. Ee.
İyi misin bebek Sonic?
Eh, çıktım ya. Neredeydiniz siz?
Nereye kaçtı bunlar?
Karşıki eve kaçtılar.
Yürüyün gidiyoruz, sıra bizde.
Acaba bugünkü yemeğimizde ne var ki? Ana hiçbir şey kalmamış. Oğlum şu bir kapıya bir bak. Kim basıyor oğlum bu kapıya düşmanına basar gibi? Kimsiniz lan siz?
Kuryeniz geldi.
Kurye mi yaşasın PlayStation'ım geldi. Aa, lan siz kurye değilsiniz. Aa, baba canavarlar geldi. Ne canavarı oğlum, rüyanda canavar mı gördün? Vallahi kapının önündeler. Emin misin la? Eminim, kaç.
İşte biz buradayız. Kimse bir yere kaçamaz.
Ana bizi burada bulmazlar değil mi la? Daha iyi bir yer yok muydu la? Tek burası vardı. Sessiz ol oğlum. Galiba kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Ana valla kıracaklar, içeri girecekler. Çocuklar bana bırakın şimdi, ben bu kapıyı kıracağım. Ya Allah bismillah, işte kapıyı kırdım.
Girin içeri girin.
Hadi çocuklar girin içeri ve onları bulun.
Ben her yeri arıyorum, her yeri arıyorum ama hiç kimse yok.
Eminim buralara bir yere saklanmıştır bu kerizler. Bakayım burada mı? Değil.
Ben de buralara bakıyorum da hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Yerin altına mı girdi bunlar? Baba sessiz ol, vallahi evin içindeler. Evet oğlum farkındayım. Allah'ım yarabbim çıkıp gitsin de ne olur.
Burada hiç kimse yok karton kedi.
Al benden de o kadar.
Buralarda bir yerde olmalılar. Kokuları burnumda. Baba hala evin içindeler mi dersin? Ne bileyim oğlumla ses kesildi. Ana bakmaktan başka çaremiz yok. Açtım kapıyı. Ana gitmişler la. Evimizi dağıtmışlar baba. <laughs> Bunun bedelini ödeyecekler oğlum. Gel şunların evine gidelim. Orada olmalılar. Neredesiniz lan? İşte buradayız.
Gelin lan buraya.
Aa, baba kaç. Koş baba koş. Oğlum evlerin içine girse nereye gidiyorsun la? Bunlar beni sıkıştırdı.
Gel ulan buraya zombi baba.
Anne küçük zombi vallahi sıkıştırdılar. Geliyorum oğlum seni kurtarmaya. Anne sıkıştım. Evin içine gir baba. Eh, girdim ana, kırdım şu camı.
Gelin lan buraya, gelin.
Ana o ne lan?
İşte geldik.
Ana bunlar evin camından Giymiş la. Evet oğlum haklısın, anneannemden çekil lan. Dur şunu ben bir şöyle sıkıştırdım.
Beni o hale yenemezsiniz. Aa!
İşte bu kadar baba, bunu uyular. Gel oğlum gel, takip et. Ana bu evin diğer taraflarına gitmeliyiz. Takip et beni. Ana burası nereye gidiyor? Ne bileyim ne, burası farklı yerlere gidiyor. Hila dur. Burasında bir şeylik olmalı. Dur şunu bir kırayım. Bir de buraya kapı koymuşlar. Ana bu ne lan? Aa, bu dışarıyı gözetlemek için. Evet ama burayla bir şeyimiz yok. Dur bakayım burada ne var? Ana bu kapı açılmıyor. Şurada ne varmış? Ana baksana. Ana diğer yere açılan kapı. Evet oğlum. Aa, deminki yere bu sayede geldik arkadaşlar. Ana bu ne lan musluk? Bu ne lan böyle suyu kesmişler, su gelmiyor. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ama suyu kesmişler oğlum, yapacak bir şey yok. Ana neydi lan bunlar acaba? Nereye kaçtı bu ikisi? Yukarıdan kapı sesleri geliyor.
Yukarıda olmalılar, yürüyün.
Onları bir elimize geçirelim var ya, ben ne yapacağımı bilirim.
Buralarda olmalılar, her yeri kontrol edin.
Anlaşıldı, bura bende.
Ana burada bir dilim pasta kalmış oğlum. Karnım da bayağı acıkmış. İyi ana bu pastayla bir nebze de olsa doyduk. Ana oğlum dikkat et de orası aşağı gidiyor vallahi düşeysin. Dur burada gizli bir düğme falan var mı la, yokmuş. Aa dur lan. Bu neydi şimdi? Ne oluyor lan? Ana bunların sesi iyice yakından gelmeye başladı. Ana oradalar.
Gelin buraya.
Ay sıkıştırdım bunu, sapanla vur. Ana vuruyorum işte, al bakayım sana.
Bu evden asla kaçamayacaksınız.
Koş baba koş. Oğlum nereye koşacağız lan? Ana burası balkon, çıkmaz sokak. Ana buradan ilerlemeliyiz, gel. Şunu hemen kırmalıyım kırmalıyım. Kırsana kır, geldim. Ana nereye gidiyor la bura? Ne bileyim baba, çıkmaz sokağa giydik. Ee, kırayım şunu da, bir dakika kırdım. Ana burası da neresi la? Evin aşağısına inmeliyiz baba. Haklısın oğlum, gel. Yakalayın şunları. Baba gel. Baba ben burayı hala kapıyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan, manyak mısın, bizi de kapayacaksın. Hayır bu olamaz.
Eee, sıkıştık la.
Oğlum yürü yürü, yeter o kadar. Aa, ana biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Dur bir dakika. E işte buraya koydum. Yürü. Ne onu yendik mi la? Ne bileyim la galiba. Sis bombaları aktif. <coughs> Ne oluyor baba? <laughs> Hiçbir fikrim yok oğlum. <laughs> Göz gözü görmüyor. Ya <laughs> sesim gidiyor. Aa, bayılıyorum galiba. Aa. Ay, şş. Aa, ne oluyor oğlum ya, neredeyiz? Görmüyor musun bu? Bunlar bizi tuzağa hapsetti. Tuzak mı? Ana lan, biz sizi durdurmuştuk. Siz bizi hiç durduramadınız ki. <laughs>
Durdurduğunuzu düşündünüz. <laughs>
Şimdi sizden bir kuzu çevirme yapalım da görün.
Kuzu çevirme mi? Baba ne diyor bunlar? Ana bizim etimiz çürük la, bizim etten tad alamazsınız. Deme ya. Eyvallah öyle.
Denemeye değer.
Baba bunlar çok ciddi, bizim kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım da nasıl kaçacağız da görmüyor mu? Baksana iyi demir.
Buradan asla kaçış yolu yok.
Demek yok ha. Biz bir yolunu buluruz. Oğlum benim aklıma bir fikir geldi. Ne yapacaksın? Buralara ağ düşeceğim oğlum. Bu ağlar sayesinde yukarıya kadar çıkabiliriz. Galiba çıkacağım oğlum.
Lan çıkacak vallahi.
İşte bu kadar. Çıktık baba. Hayır bu olamaz. Kaçmalarına izin vermeyin. Oğlum kapat şurayı, çıkamasın bu kerizler. Yürü baba yürü. Oh be, kaçtık. Bu böyle olmayacak. Bunlarla konuşmamız gerek.
Haklısın kartonket, beynim çorba oldu.
Saklandığınız yerden çıkın. Size zarar vermeyeceğiz. Konuşmaya geldik. Ana biz sizle konuşmak istemiyoruz ki, ne yüze geldiniz la? Bir dağlardan da kurtulmuşlar.
Buraya dostça konuşmaya geldik.
Neymiş de konuşmanız? Bundan sonra biz size rahatsızlık vermeyeceğiz. Siz de bize.
Anlaştık mı?
Hmm, dur bir düşünmem lazım.
Neyi düşüneceksin ulan? Rahatsız etmeyeceğiz işte birbirimizi.
Yine de düşünmem gerek oğlum, gel. Baba işte birbirimizi rahatsız etmeyeceğiz. Neyi düşünüyorsun? Oğlum bir laf yapıyorum la, sus. Ee, tamam biz düşündük. Ee, kabul ediyoruz. Bundan sonra birbirimizi rahatsız etmeyeceğiz. O halde güzel. Hadi görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.